Kaydımızı da başlatalım.
Tamam.
Kaydı da başlattık. Şöyle bir birincilik gelsin bakalım.
Abi kaç abonem var YouTube'da?
Gelsin bakalım.
600 olması lazım.
He tamam. Ben de kanalına abone olurum.
Ah.
İnşallah 1000 abone olursun ya.
Eyvallah inşallah. <clears throat>
Royal Pass çekilişi falan var mı abi?
Ben de oyun kasır.
Nasıl?
Royal Pass çekilişi falan yapacağım mı?
Bilmem.
Tamam. 1000 abone özel yani.
Kar taptım ben.
Şimdi şuradan bizon mizon çıktı.
Ben kar taptım.
Ben Scar falan buldum. Uzi buldum.
Kar kar.
Şimdi
Ancak sesim pis yankı veriyor aynı zaten.
aynen yankı yapıyor sizin ses.
Anlıyorum onda.
Şu an düzeldi gibi.
Şu an nasıl ha? Şu an Niko'dan yani orada Azerbaycan 777. Benim kardeşimden o. Sesi yankıya veriyor.
Ha,
Biz Azerbaycanlıyız.
okey. Çok takipçim var ya Azerbaycanlı. Oynadığım insanlar.
Benim aa,
Şimdi
İnşallah bu oyunda bir tane win alırız. O oyun sonra beni ekler misin?
aynen win alırsak güzel olacak. Dur bakalım. Şöyle bir
Oyun biterse beni arkadaşlara eşler misin beni?
tabii ki. Şimdi şöyle bir alanı doğru gidelim bakalım.
Rank alandayız abi biz.
Eğlenceli oynarız oyun bittikten sonra.
Biraz biraz kenarlara atladık ama.
Aha Groza buldum.
Şimdi
Ha tamam abi ben seni bilmiyordum YouTuber olduğunu yani.
dur.
Ben aslında orta yerlere atlıyorum.
Dur bakalım.
Varım.
I need a muzzle.
Nerede şimdi bu adamlar?
Bir dakika böyle yapalım. Abi bence adamlar hepsi Pochinki'de.
Şurada adamlar da var ama dur bakayım onları nasıl göreceğiz?
Nasıl isteğin var mı? Bir şey istiyor musun?
Yok, sıkıntı yok dostum, eyvallah.
Hangisi? Ha, tamam Scar var burada 7. 556 falan. İstersen söyle bana vereyim. 556 fazla.
Sağ taraftan yemesek bari.
Tamam. Sen kaç numarasın abi?
Ah, bir numara dostum.
Ha tamam.
Bir numarayım da
Oha harita git gel yapıyor ya bende.
sağdan sıkanı göremiyoruz tabii ki şu an.
Sen tarafa geliyorum. Bir numara.
Alan bu tarafta zaten.
YouTube'da direkt Green Game Arena yazsanız çıkar chat'e yazdığım gibi. Kanalda bu arada.
Okey bro, okey. Ben seni
Okey.
Şimdi
YouTube'da abone olacağım kanalına.
şöyle bir
Kompostör falan ne istersen abi.
Kar 98'i bir alalım.
Enemies ahead!
Ya abi adamları göremiyorum ya.
Şunları bir atalım yerlere. Tamam, alanda oynayalım da.
Ben burada çatışma var, ilerliyorum çatışmaya.
Şu şeyde 170'te adam var mesela.
Alana çekelim.
İzat sesi bağlan İzat. Bir tane siyah vereyim.
Scope kimdese var mı? Scope var mı?
Birini görmüşüm abi.
Scope.
Bir tane adam gördüm ancak göstermiyor bana doğru.
Bayılttım bayılttım birini.
Helal helal.
Bomba varsa
Ben de bu tarafta birini
Scope var
atın.
gördüm.
mı?
Dur ya da alırız onu ya. Tamam, gitti o.
Abi canı yok ya adamın, canı yok.
Gitti o. Kaç kişi kaldı? 5.
Loot'una bakayım mı abi?
Bak ama ölme. Adamlara dikkat edin.
Birini aldım abi, birini aldım.
Evde değil mi onların hepsi?
Evet abi, evet.
Evin neresinde?
Bir dakika info atacağım abi. Adam beni rushlıyor, darlıyor.
Scope var mı şimdi? Abi scope'un var mı?
Scope yok dostum. Aa, adam önümüzde lan.
Abi adam smoke'ta abi, adam smoke'ta. Karşımda M24 var. Drop'tan alırsam adamı indireceğim.
Aa, karşıda karşıda karşıda.
Tamam, aldım aldım. Oy, karşıda var bir tane. Duvarın orada.
Ben de onu diyordum.
Tamam aynen. Bu yerdekileri aldım, son adam o. Alan dışı kalacak mı? Alanı ona mı verdi? Yok.
Abi birine bir tane vurdum, birine bir tane sıktım.
Dur.
Ben görüyorum adamı, rush yapıyor.
Dur Rush gel gel. Şunu alalım direkt ya.
Ben adam gördüm, adam evde, adam evde.
Evin içinde gördüm.
Ben dalıyorum. Ben direkt dalıyorum.
Dal dal.
Aa, bayılttı bayılttı.
Aldım aldım, sıkıntı yok. Güzel.
Helal be, helal be.
Elinize sağlık gençler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Abi ekleyeceğim seni ya.
Kendinize iyi bakın.